Kuvayi İnzibatiye gibi vatanı bölenlere, Rumlara, İtilaf devletlerine destek olan, onlara payanda olan Kuvayi İnzibatiye değil, Anadolu'da Mehmet Akif'lerin, Rıfat Börekçilerin, Şeyh Ali Sezai Efendilerin, Aslan Beylerin, Şahin Beylerin, İpsiz Recep'lerin ve dahi ve dahi Mıllış Nurilerin, Senem Ayşe'lerin, Nene Hatunların, Şerife Bacıların, Topal Osmanların, Çakırcalı Mehmet Efe'nin, öbür tarafta Yörük Ali Efe'nin kahramanlıklarıyla bu memleket ayağa kaldırılacaktı. Bunları bilmek lazım. Sonra kalkıp kendini İngiliz'e, Amerikan mandasına satmış olanları savunarak memlekette bugün operasyon yapmaya çalışanlar, yüz yıl sonrasında operasyon yapmaya çalışanlar, çatlayabilirsiniz, ikiye bölünebilirsiniz, kırk parçaya bölünebilirsiniz. Bu memleketin çocukları yirmi üç Nisan'ı kutlamaya devam edecek. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demeye devam edecekler. Bu memleketin çocukları bu bayrak altında, o gördüğünüz ay yıldızla beraber dünyanın en ücra köşelerinde Türk milletinin şerefli tarihini konuşmaya devam edecekler. Uzaya araştırmacılar gönderecekler, astronotlar gönderecekler, üretecekler, toprağına sahip çıkacaklar, bilim enstitüleri kuracaklar. Akıl ve bilim rehberliğinde bu gördüğünüz yirmi üç Nisan'ı kutlayan çocuklar var ya, onlar geleceğimiz olacaklar. seksen beş milyon olmuş Türk nüfusu Anadolu Yarımadası'nda. Çevresindeki Türk Birliği Teşkilatı ile beraber beş yüz milyona doğru giden bu Türkler, sanıyor musunuz ki bu dünyada sessiz kalacaklar? Devirler değişecek. O günlerde güzel bir söz okudum. on beş on altıncı yüzyılda Osmanlı'nın altın parası geçerliydi. on yedi on sekizinci yüzyılda İspanyol ve Portekizlerin, on sekizinci asrın sonuna doğru gülden, on dokuzuncu yüzyılda sterlin, bugün dolar güçlü diyor. Ama yeniden Türk lirası dünyanın en saygın parası olacak. Buna inanıyoruz. Lütfen hamaset yapmıyoruz. Lütfen yanlış anlaşılmasın, kimseyi gaza getirmiyoruz. Sadece heyecanımızı dışarıya yansıtıyoruz. Ruhumuzda, içimizde yaşadığımız duyguları paylaşıyoruz.